D and R'da şu anda AirPods'larda yüzde elliye yakın bir indirim var. AirPods'umuz bozulduğu için bir arayış içerisindeydik ve D and R'dan bu ürünü gördüm. T-Tech'in ürünleri zaten gayet kaliteli oluyor. Ee, ve yedi yüz lira fiyatla bu ürünü aldık. Ee, tabii ki ben bu videoyu ürünü inceledikten sonra size yorumlarımı aktarmak için çektim. Ee, dört hoparlöre sahip. Sesi çok güzel yansıtıyor. Ee, ürünün dizaynı çok güzel. Ku-, özellikle de kulak içerisinde inanın birçok kaliteli markadan bile daha iyi şekilde duruyor ve hiçbir şekilde kulağınızı acıtmıyor. Burada gördüğünüz gibi tam kulağın içine uygun şekilde, e, yapmışlar. E, kutusu çok tatlı. Gerçekten çok zarif. E, çok çok beğendik. Biz iki rengi vardı, siyah beyaz. Beyaz rengini tercih ettik. Bunu kızıma hediye olarak aldım. Daha önceki AirPods'u biraz daha bundan düşük kaliteli bir şeydi. Onu kaybedince böyle bir şey aldık. Tam bir fiyat performans ürünü. Bu ürüne, e, siz de eğer ihtiyacınız varsa değerlendirebilirsiniz. Kutusunun içerisinde şarj için kablosu çıkıyor ve, e, aynı zamanda da bu şekilde dört tane yedek kulakçık için takılma aparatı çıkıyor. Bir de garanti içerisinde nasıl kullanabileceğinizi yazıyor. Birçok özelliği var burada. Şaşırıp kaldık. Ee, yani onları uygulayabiliyorsunuz. Biz çok beğendik. Bu ürün için puanım on üzerinden on. Takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma.